Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, iki bin yirmi üç yılı öncesinden bağlanan aylıklar dahil olmak üzere, iki bin yirmi üç yılı talepte bulunan emeklilerin aylıklarının da yüzde otuz oranında artırıldığını bildirdi. S G K'den yapılan açıklamada, bazı basın yayın organlarında emeklilere yüzde otuz oranından daha düşük zam yapıldığına yönelik haberler çıktığı belirtildi. Sigortalıların aylıklarının, hizmetin geçtiği dönemlerde geçerli olan aylık bağlama sistemlerinde belirlenen kurallar çerçevesinde ve aylık talep yılı esas alınarak hesaplandığı vurgulanan açıklamada, sigortalının gün ve kazançlarında bir değişiklik olmasa da her yılın tüfe, gelişme hızı, aylık artışı verileri farklı olduğundan talep yılına göre aylık miktarı değişebilmektedir, bilgisine yer verildi. Açıklamada şunlar kaydedildi. iki bin yirmi üç yılı öncesinden bağlanan aylıklar dahil olmak üzere, iki bin yirmi üç yılı talepte bulunanların aylıkları da yüzde otuz oranında artırılmıştır. Aylık hesaplama sisteminde bir değişiklik yapılmamış, mevcut yasal düzenlemelerde yer alan kurallar çerçevesinde aylıklar hesaplanmaktadır. Ayrıca, E Y T kapsamındaki sigortalılar için farklı bir aylık hesabı yapılmayacak, hem tüfe hem de refah payı dikkate alınarak aylıklar ödenecektir. Yapılan son düzenleme ile en düşük aylık miktarı dosya bazında beş bin beş yüz T L'ye yükseltilmiş olduğundan beş bin beş yüz T L'nin altında emekli aylığı ödendiğine yönelik haberler gerçeği yansıtmaktadır. S G K'den yapılan açıklamada, bazı basın yayın organlarında emeklilere yüzde otuz oranından daha düşük zam yapıldığına yönelik haberler çıktığı belirtildi. Sigortalıların aylıklarının, hizmetin geçtiği dönemlerde geçerli olan aylık bağlama sistemlerinde belirlenen kurallar çerçevesinde ve aylık talep yılı esas alınarak hesaplandığı vurgulanan açıklamada, sigortalının gün ve kazançlarında bir değişiklik olmasa da her yılın tüfe, gelişme hızı, aylık artışı verileri farklı olduğundan talep yılına göre aylık miktarı değişebilmektedir, bilgisine yer verildi. Açıklamada şunlar kaydedildi. iki bin yirmi üç yılı öncesinden bağlanan aylıklar dahil olmak üzere, iki bin yirmi üç yılı talepte bulunanların aylıkları da yüzde otuz oranında artırılmıştır. Aylık hesaplama sisteminde bir değişiklik yapılmamış, mevcut yasal düzenlemelerde yer alan kurallar çerçevesinde aylıklar hesaplanmaktadır. Ayrıca, E Y T kapsamındaki sigortalılar için farklı bir aylık hesabı yapılmayacak, hem tüfe hem de refah payı dikkate alınarak aylıklar ödenecektir. Yapılan son düzenleme ile en düşük aylık miktarı dosya bazında beş bin beş yüz T L'ye yükseltilmiş olduğundan beş bin beş yüz T L'nin altında emekli aylığı ödendiğine yönelik haberler gerçeği yansıtmaktadır.